Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Sahaların efsanevi devlerinden Galatasaray, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunu doksan beş puanla zirvede tamamlayarak yirmi beşinci Lig şampiyonluğunu ilan etti ve beşinci yıldızını gururla göğsüne taktı. Bu muazzam başarı kulübü global cazibe merkezi haline getirirken, şimdi gözler FIAT'ın açıklanmayan milyar dolarlık teklifiyle titreşiyor. Transfermarkt verilerine göre Galatasaray'ın mevcut toplam piyasa değeri yaklaşık iki yüz altmış bir virgül üç milyon euro ve kadro ortalama yaşı yirmi yedi virgül üç. Bu sayı, kulübün sportif anlamdaki sağlam yapısını yansıtıyor. Ancak FIAT'ın potansiyel yatırımı, şimdi bu yapıyı süper güç mertebesine taşıyabilir. Uzun vadeli planlarını sürekli güncelleyen kulüp, bu sezon transferlerde altmış bir virgül altmış beş milyon euro harcadı. Gabriel Sara, Elias Jelert, Carlos Cuesta ve Morata gibi kilit isimlerle kadroya güç kattı. Bu hamleler gelir anlamında da karşılık buldu ve kulüp geliri gider dengesini olumlu yönde şekillendirdi. Geçtiğimiz yıl Galatasaray'ın takım değeri yetmiş üç milyon euro artış göstererek Avrupa'da en fazla yükselişe geçen sekizinci kulüp oldu. Bu gövdeye ekilecek FIAT desteği, kulübü mali alanda zirveye taşıyabilir. Tıpkı sahadaki gibi güçlü bir yükseliş senaryosu çiziyor. Lig istatistiklerine bakıldığında, Galatasaray hem attığı doksan bir gole hem de sadece otuz bir gol yiyerek deplasmanda müthiş bir performans sergiledi. on beş galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet. Başarılarla dolu bu performans, FIAT'ın dikkatini çekmiş olabilir. Çünkü yatırımcı her zaman istikrarlı ve başarılı yapıları hedefler. Bir spor kulübünü satın almak sadece iş dünyası hamlesi değil, aynı zamanda bir taraftar devrimi anlamına gelir. Sinun hayranlığı, bu tılsımlı camiayı büyütecek bir tutkunun habercisi. FIAT'ın tarihi kökleriyle Galatasaray'ın derin kültürü birleştiğinde seyirciler unutulmaz günler yaşamaya hazırlanıyor. Bu potansiyel satın alma, altyapıdan başlayarak A takıma kadar her seviyede sportif dinamizmi artırır. Altyapıya daha fazla yatırım, genç yeteneklerin Euro performansına ulaşmasını sağlayabilir. FIAT'ın bu konuda güçlü fon sağlayacağı söyleniyor ve bu hamle, Galatasaray'ın geleceğini yeniden şekillendirebilir. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılım garantili olan Galatasaray, yeni dönemde bu kupaya değer verecek bir bütçeyle katılabilir. Şu anki mali yapıyla Avrupa'da kalıcı başarı zorlayıcı olabilir. Fakat Fiat'la gelen sermaye, bu durumu değiştirebilir ve Avrupa sahnesinde Galatasaray'ı yeniden korkunç bir rakip haline getirebilir. Otomotiv devi Fiat'ın başındaki vizyoner C E O, geçmişte de spor dünyasına büyük yatırımlar yapmış, markasına bolluk ve prestij eklemiş bir isim. Şimdi rotasını Galatasaray'a çevirdiğini söylüyorlar. Bu transfer, sadece futbol kulübü değil, global marka stratejisi açısından da dikkat çekici bir adım olacak. Şu an kulübün maaş giderleri yıllık yaklaşık yetmiş dokuz virgül üç milyon euro civarında ve bu mali tablo sürdürülebilirlik açısından oldukça dengeli. Ancak Fiat'ın girişimleri, maaş ve transfer bütçesinde ciddi esneklik sağlayarak, Avrupa klasmanında başlayan bir yarışın yüksek bütçeli atletler ile desteklenmesine olanak tanıyabilir. Sportif direktör değişimleri, teknik ekip yenilikleri ve altyapı güçlendirmeleriyle Galatasaray'ı yeniden yenilikçi güç merkezi formuna sokma ihtimali doğuyor. Bu bir plan değil, gözle görülür bir strateji. Fiat'ın sunduğu finansman, tüm bu planların somut olarak uygulama şansını doğuruyor. Elbette bu kadar büyük bir yatırım doğrudan başarı garantisi vermez. UEFA finansal fair play ve lokal düzenlemeler hep bir tehlike işareti olabilir. Ancak Fiat'ın küresel çapta deneyimi sayesinde finansal kurallara uyum sağlamada doğru yapılamalar yapılabilir. Futbolun nabzını tutan taraftar kitlesi, bu satın almayı bir devrimin başlangıcı olarak görecek kadar büyük bir umut besliyor. Tribünlerdeki korkulan rakipler sabırsızlık ve heyecanla bekliyor. iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu, sadece kombineler için değil, yeni başarı hikayeleri için de satılıyor gibi. Kulislerde konuşulan en çarpıcı senaryo, yıldız isimlerin bir anda Galatasaray forması giymesi. Özellikle Avrupa'nın üst düzey liglerinden yapılacak hamleler, kulübü prestijini ve sportif başarısını birkaç adım ileriye taşıyabilir. Fiat bu hayalleri gerçeğe dönüştürecek temel rolü üstlenebilir. Şu anda Galatasaray, ligde, kupada ve gruplarda güçlü sinyaller veriyor. Fiat devreye girerse, bu sinyaller bir patlamaya dönüşebilir. Anlatılacak hikaye, saha içi zaferlerin ötesine geçip, global bir marka işbirliğinin, futbolun kalbinde yükselen bir destana dönüşmesi olabilir. Taraftarlar arasında sosyal medyada yayılan söylentiler, kulübün borsa hisselerine bile yansımış durumda. Hisse değerlerinde yaşanan ani artış, bu iddiaların ciddiyetini kanıtlar nitelikte. Fiat'ın yatırım hamlesi sadece saha içini değil, ekonomik piyasaları da derinden etkiliyor. Bu durum Galatasaray'ın artık sadece bir futbol kulübü değil, aynı zamanda küresel bir yatırım platformuna dönüşeceğinin işaretlerini veriyor.
Kulübün geçmişte yaşadığı mali zorluklar göz önüne alındığında, bu yatırım olasılığı adeta bir kurtuluş reçetesi olarak görülüyor. UEFA ile yaşanan finansal kısıtlamalar, borçlanma limitleri ve oyuncu maaş dengeleri, Fiat desteğiyle yeniden yapılandırılabilir. Yani bu işbirliği sadece bir satın alma değil, aynı zamanda bir yeniden doğuş projesi olabilir. Galatasaray Spor Kulübü'nün, Fiat'ın mevcut İtalya Serie A ekipleriyle olan ticari ilişkileri sayesinde Avrupa'da daha etkin bir network'e sahip olması mümkün. Juventus gibi devlerle yapılabilecek hazırlık maçları, ortak kamp projeleri ve transfer işbirlikleri, kulübü global sahneye kalıcı biçimde taşıyabilir. Galatasaray Başkanı ve Yönetim Kurulu'nun bu teklif karşısında derin bir stratejik değerlendirme yaptığı kulislerde konuşuluyor. Taraftarın duygusunu gözeten, kulübün kültürel mirasını koruyan ama aynı zamanda profesyonel gelişimi hedefleyen bir karar süreci yürütülüyor. Fiat gibi bir devle masaya oturmak, şeffaflık ve vizyon gerektiriyor. Teknik direktör Okan Buruk'un bu olası gelişmeden haberdar olduğu ve uzun vadeli kadro planlaması için raporlar hazırladığı iddia ediliyor. Buruk'un sadece şampiyonluk değil, Avrupa'da kalıcılık istiyoruz diyerek yönetime mesaj gönderdiği belirtiliyor. Bu da yatırımın sadece mali değil, aynı zamanda sportif bir stratejiyle destekleneceğini gösteriyor. Oyuncu kadrosundaki yıldız isimler, bu gelişmeleri yakından takip ediyor. Victor Nelsson, Mauro Icardi ve Lucas Torreira gibi isimlerin, Avrupa devlerinden gelen ilgilere rağmen Galatasaray'da kalma kararlarını gözden geçirdiği iddia ediliyor. Fiat'ın varlığı, bu yıldızların Galatasaray'da kalma ihtimalini artırıyor. Taraftarın kalbindeki en büyük beklenti ise, bu yeni dönemin gerçek Galatasaray ruhunu bozmadan yaşanması. Fiat'ın mali gücü ve yönetim disipliniyle, kulübün tarihine yakışır bir yapılanma beklentisi hakim. Taraftar sadece kupa değil, kimlik de istiyor. Bu kimliğe dokunulmadan atılacak her adım, bir destan doğurabilir. Sponsor anlaşmalarından yayın gelirlerine kadar her kalem, bu olası ortaklıkla katlanarak artabilir. Fiat'ın teknolojik çözümleri ve dijital pazarlama gücü, Galatasaray'ı genç kuşak taraftarlarla buluşturmakta önemli rol oynayabilir. Bu yalnızca bir sportif yatırım değil, bir iletişim devrimi olabilir. Galatasaray Akademisi için özel bir fon kurulacağı, Fiat'ın desteğiyle altyapı tesislerinin yenileneceği ve uluslararası düzeyde futbolcu yetiştirme merkezleri oluşturulacağı da konuşulanlar arasında. Uzun vadeli başarı için gereken en temel faktör olan altyapı gelişimi, artık ulaşılabilir bir hedef olarak duruyor. Bu yatırım aynı zamanda kadın futbol takımı, basketbol, voleybol ve amatör branşlarda da hissedilecek. Fiat, yalnızca futbol A takımıyla değil, tüm kulüp çatısını kapsayan bir dönüşüm hayal ediyor.
Bu yaklaşım, Galatasaray'ı bütünsel başarı anlayışla hareket eden ender kulüplerden biri haline getirebilir. Rakip kulüplerin bu süreci nasıl okuyacağı da önemli bir soru işareti. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor cephesinde tedirgin bir bekleyiş var. Çünkü Fiat Galatasaray ortaklığı gerçekleşirse, rekabet sadece sahada değil, kulüpler arası prestij ve yatırım yarışında da yeni bir evreye taşınacak. Fiat'ın Türkiye pazarı üzerindeki etkisi, bu satın almayı stratejik bir adım haline getiriyor. Türkiye'de üretim ve satış ağına sahip olan dev otomobil şirketi, bu işbirliğiyle hem ticari hem de sportif marka bilinirliğini artırmayı hedefliyor. Galatasaray ise bu denklemde prestijiyle kazanan taraf oluyor. Taraftarlar şimdiden kulüp mağazalarına akın etmiş durumda. Fiat logolu formaların sosyal medyada binlerce kişi tarafından istenmesi, potansiyel anlaşmanın yarattığı heyecanın göstergesi. Bu sadece bir satın alma değil, bir kültür devrimi. Galatasaray tarihinin en parlak dönemlerinden biri başlamaya hazırlanıyor olabilir. Geçmişin mirasıyla geleceğin vizyonunu buluşturan bu adım, Türk futbolunun da uluslararası arenadaki duruşunu etkileyecek. Fiat'ın getireceği sadece sermaye değil, aynı zamanda itibar, strateji ve güç olacak. Şimdi gözler yönetim kurulu toplantısında. Beklentiler yüksek, baskı büyük. Ama şurası kesin, eğer bu anlaşma gerçekleşirse, Galatasaray için yeni bir çağ başlayacak. Belki de bu çağın adı çoktan yazılmıştır. Altın Çağ. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray'ın bu yeni dönemi, yalnızca saha içindeki başarılarla değil, kurumsal kimlikteki dönüşümle de anılacak gibi görünüyor. Fiat'ın yönetim anlayışla kulübe entegre olması, karar mekanizmalarında şeffaflık ve profesyonellik ilkelerini öne çıkarabilir. Taraftar artık sadece skor tabelasına değil, kulübün vizyonuna da odaklanmış durumda. Bu süreçte Galatasaray'ın en büyük kozu ise sahip olduğu tutkulu taraftar topluluğu. Her zorlukta arkasında duran, her başarıda sahayı inleten bu camia, yeni dönemde de kilit rol oynayacak. Fiat'ın da bu taraftar kitlesine hitap eden projeler geliştireceği, iletişim kampanyalarına ciddi bütçeler ayıracağı konuşuluyor. Stadyum yenilemeleri, dijital taraftar deneyimi, N F T projeleri, mobil uygulama yenilikleri ve global pazarda Galatasaray ürünlerinin yaygınlaştırılması gibi vizyoner projeler, Fiat'ın portföyünde yer alabilir. Özellikle dijital dönüşüm alanında yapılacak atılımlar, kulübü genç kuşaklarla yeniden buluşturabilir.
Bir dönem mali darboğaz, yönetimsel karmaşa ve Avrupa sahnesinden uzak kalma riskiyle karşı karşıya kalan Galatasaray için bu gelişme adeta küllerinden doğuş hikayesine dönüşebilir. Bu, sadece bir satın alma değil, bir vizyonun ve yeniden yapılanmanın başlangıcıdır. Galatasaray ve Fiat ortaklığı, futbolun artık sadece sahada oynanmadığını, aynı zamanda finans, strateji, dijitalleşme ve marka yönetimiyle şekillendiğini ortaya koyan bir örnek olacak. Bu işbirliği gerçekleşirse, sadece Galatasaray değil, Türk futbolunun geleceği de yeniden yazılacak. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.